Terör örgütü DAEŞ'e yönelik 728 operasyon yapıldı. Bu operasyonlar sonucunda 98 terörist etkisiz hale getirildi. 97 sağ, biri teslim olmak üzere. 1254 şüpheli gözaltına alınırken 317'si tutuklandı, 255'i hakkında adli kontrol kararı verildi. Sol terör örgütlerine yönelik 200 operasyon yapıldı. Bu operasyonlarda 9 terörist etkisiz hale getirildi, 404 şüpheli gözaltına alınırken 31'i tutuklandı, 86'sı hakkında adli kontrol kararı verildi. Etkisiz hale getirilen bu hainlerin 3'ü kırmızı, 1'i yeşil, 10'u turuncu ve 23'ü gri kategoride olmak üzere toplam 37'si sözde üst düzey teröristi. Toplam 100 terör eylemi engellendi. Bunların 82'si bombalı eylemdi. 18'i ise eylem yapacak teröristi. Aziz milletimiz müsterih olsun. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar durmayacağız.